Neredesin?
Ulan silah değiştirmiyor. Okey.
Abby. Abby. Abby, Abby.
Yaralıyız abi. Yarası mı açıldı acaba? Şu an silah kullanması gitti. Hepsi ölecek galiba.
Siktir. Sahile doğru git.
Artık koşamıyor bile yani. Abby'yi öldüreceğim diye ne çektik be. Oo. Sütunlar bunlar mıymış?
Nasıl ya?
Ha bir de asıyorlar mı? Abby'ye benziyor bu. Benzettim değilmiş. Bu gibi geliyor ama. Ha biri öksürüyor. Aa, saçlarını mı kesmişler?
Yardım et. Lütfen.
Aha.
Sensin.
Kurtaracak mı? Oo, güneş yanıkları. Zayıflamış. Bir kuru bir kuru kalmış.
Buradayım. Buradayım. Tekneler ileride.
Bir deri bir kemik kalmış. Bizim kaslı Abby.
Ben de yaralı, o da yaralı. Öldürmeyecek galiba diyorsun. Joel boşa öldü diyorsun yani. Oo, şu detaya bak. Çantamızda sadece bize Joel'un verdiği rozet var. Ve o sandal. Oyun başlarken ki o sandala. Tekne daha doğrusu. İki tane var.
Tamam. Yok bir şey.
Joel aklına geldi yine.
Gitmene izin veremem.
Bunu yapmayacağım. Hayır. Seninle dövüşmeyeceğim.
Dövüşecek gücün yok ki zaten.
Evet, dövüşeceksin.
Onun bir suçu yok.
Onu sen buna sürükledin.
Tamam. Tamam.
Oo.
Öldürmedi.
Git. Onu al git.
Vay be. O anda Joel aklına geldi tekrar. Parmağımız yok ha. Eve döndük. İyi, Abby'yi de öldürmedin. İki tane parmak kaybettin. Merhamet gösterdi. Evi boşaltmış. Önce alt katlar, sonra üst katlar. Plağı bırakmış.
Parmak yok ki.
Selam.
Ne içiyorsun?
Kahve.
Nereden buldun?
Geçen hafta gelen gruptan aldım.
Ha.
Takas ettiğim şey biraz utanç vericiydi ama fena değil.
Seti idare edebilirdim.
Evet, biliyorum.
Jesse'yi de devriyeler yüzünden rahatsız etmeyi bırak artık.
Olur.
Dina, senin kız arkadaşın mı?
Hayır. Hayır, o sadece bir öpücüktü. Hiçbir anlamı yok. O bunu neden yaptı bilmiyorum.
Ondan hoşlanıyorsun.
Ne aptalım.
Bak, kızın niyeti nedir hiçbir fikrim yok ama senin gibi biriyle olmak büyük bir şans.
Pisliğin tekisin ya.
Bak, amacım o değil.
Benim o hastanede ölmem gerekiyordu. Hayatımın bir anlamı olurdu. Ama bunu benden çaldın.
Tanrı bana o an için ikinci bir şans verseydi, aynı şeyi tekrar yapardım.
Vay be.
Peki. Ama bu yaptığını affedebileceğimi sanmıyorum. Yine de bunu denemek istiyorum.
Çok sevinirim.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Olur. <clears throat>
Ne sahne be.
Naughty Dog. Abi. Daha güzel bir son bekliyordum. Daha güzel bir son. Yani. Abby'yi öldürmeye gidiyorsun. Abby'yi öldüremeden geri dönüyorsun. Bir bakıyorsun gidene gitmiş. Çocuğu da almış gitmiş. Ne ya? Ne oldu? Ne oldu Ellie? Ne oldu? Gittin de ne oldu? Hem kızı kaybettin hem bebeği kaybettin. Harbi bir de olan iki tane parmağına oldu. Ya öldürseydin de bari Abby en azından adalet yerini bulurdu. Joel'u öldüren kadına sen söz veriyorsun öldüreceğim diye. Öldürmüyorsun. Yok böyle bir şey. Yani. Hanımlar, beyler. The Last of Us Part 2'yi bitirdik. Güzel bir final oldu mu? Güzel bir final oldu mu? Beni tatmin eden bir final olmadı. Yani daha var mı bilmiyorum sahne ama bekliyorum şu an.
Daha sahne yoktur herhalde. Yani sen Tommy de zaten haber bekliyordur yüksek ihtimalle. Yani Tommy'ye ne söyleyeceksin? Merhamet gösterdim mi diyeceksin? Böyle böyle muhabbet oldu, kıyamadım mı diyeceksin? Ah be Ellie. Daha iyi bir son olabilirdi bence. Son beni çok mutlu etmedi. Ama oynama tecrübesi, yani o hikayenin ilerleyişini beğendim. Atmosferin o ses efektleriyle etkileşim ve o adrenalini yaşıyorsun gerçekten. O his güzel fakat hikayenin bitişini gerçekten, yani beklediğim son değildi, öyle diyeyim. Beklediğim son değildi. Bundan sonrasını bilmiyoruz. Naughty Dog Part 3 yapar mı, Part 3 yapmaz mı bilemiyoruz. Ama gerçek şu ki son yıllarda oynadığım God of War'dan sonra bence ona yakın diyebilirim. Çünkü Uncharted'da zaten Naughty Dog'un ama Last of Us serisini ben beğeniyorum zaten. Bence bu da gayet iyiydi. Ama hikaye tatmin etmedi. Hikayenin finişi tatmin etmedi. Ah. Ne olacak diye bekliyorum valla. Dönülsün. Bitti zaten. YouTube'a gelecek. Yükleyeceğim, evet. Bundan sonra zaten bilmiyorum, belki bir gün falan yayın yapmayabilirim. Yeni oyun açıldı. Oyunu önceki oynanışta edindiğin tüm geliştirme ve ekipmanlarla birlikte oyunu tekrar başla. Geliştirme ve üretim tarifleri oyunun başından itibaren kullanılır durumdadır. Silahlar elinin Seattle'a ulaşmasıyla kullanılır duruma gelir. Şu anda bak farkındaysanız kıyıya vurdu artık sandal. Şeydeydi. Denizin içindeydi ya. Evet. Hanımlar beyler. Bir serinin daha sonuna geldik. Artık bir sonraki seride devam edeceğiz. YouTube'dan da takipte kalın. Videoyu beğenmeyi, likelamayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen kalın dostlar.